Gelen bir rivayette قَالَ مَا مِنْ مُسْلِمٍ لَهُ وَالِدَانِ مُسْلِمَانِ. Bir Müslümanın, bir Müslüman kişinin Müslüman anne babası varsa, hayatta ise, Müslüman anne babası da Müslüman ve hayatta, yusbihu ileyhima muhtesiben, ve anne babasına yalnız sadece Allah'ın rızasını gözeterek iyilikte bulunup onların gönüllerini alıp onların ihtiyaçlarını görürse illa fetahallahu babeyn fil cennet. Allah Teala mutlaka bunun yapmış olduğu iyilikten dolayı cennette iki kapı açar. Anne babasına yapmış olduğu iyilikten dolayı iki kapı açar cennette. Ve in kâne vâhiden fevâhid. Eğer anne babasından bir tanesi hayattaysa ve onlara, o kişiye, annesine veya babasına hayatta olana iyilikte bulunuyorsa o zaman cennetten bir kapı açar ve oradan cennete girer. Ve in agdaba ahaduhuma ve in agdaba ahadahuma. Eğer anne babasından bir tanesini öfkelendirirse, onları hoşnut etmez, onları öfkelendirir, gönüllerini almaz ise, anne baba evladından razı olmazsa lem yerdallahu anh, Allah da ondan razı olmaz. Hatta yerda anhu, ta ki anne babası evladından razı olana kadar. Demek ki değerli kardeşlerim, bizim Rabbimizin bizden razı olmasını istiyorsak, Rabbimizin bizden hoşnut olmasını istiyorsak, biz anne babamızı hoşnut edeceğiz. Onların gönlüne gireceğiz, gönüllerini fethedeceğiz ki Rabbim bizi cennetine girdirsin. Kıyle. Orada birileri soruyor Abdullah İbni Abbas'a. Peki anne babamızı razı edeceğiz, onları öfkelendirmeyeceğiz. Ama olay ki anne babadan bir tanesi haksızlık etse evladına. Kıyle ve in zaleme. Eğer anne baba evladına dünyalık olarak haksızlık etse, bir evladına fazla vermiş, diğerine az vermiş. Birini fazla sevmiş, diğerine az sevmiş. Asıl olan nedir? Kişi evlatları arasında adaletli davranması, hakkı gözetmesidir. Her ikisini de sevmesidir. Şayet böyle bir şey oldu diyelim. Yani annem veya babam benim abimi veya kardeşimi daha fazla sevdi diye ben anneme veya babama öfkelenebilir miyim? Hayır.
Anne babama küsebilir miyim? Bana vermedi, kardeşime fazla verdi diye. Hayır. Küsemem. Kâle ve in zaleme. Haksızlık etse bile sen Müslüman kişi anne babasına saygı ve sevgi göstermek zorunda. Neden? Çünkü dünyaya geliş sebebi.